Başkent yüz elli üç Derya ben. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben aslında İstanbul'dan arıyorum da babam Ankara'da yaşıyor. Babalar Günü vesilesiyle ona ufak böyle tatlı bir sürpriz hazırladım. Bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz acaba? Çok mutlu olur kendisi. Belediyenin belki birimleri bana yardımcı olabilir. Böyle...
Biz elimizden gelen her türlü yardımı yaparız, destek veririz.
Amcacığım, biz dezenfekte işlemini bitirdik. Aa, amcacığım böyle olmaz ki ama. Maskenizi takmamışsınız. Şimdi ben çıkarsam olur mu? Oğlum.